GELECEKSİZ GELECEK. Çok büyük çıkmazdayım. Sadeleştirme yapa yapa geldim buraya. Buradan ötesi sanrı. Hacim patladı patlayacak. Enlemine ve boylamına genişliyor, genişliyor. Sıçrama tahtalarının çivileri köprüler atarak birini diğerine bağlıyor. Haydi bakalım ne olacak şimdi? Bir sabah dürtüyor birisi sağ omuzdan. Kaç cilt gerisindesin tarih kitabının. Uyan diyor. Fırlıyorum yerimden. Atıyorum kendimi sokaklara, vuruyorum kaldırımlara, yol ayrımı, köşe bucak, çıkar sokak, çıkmaz sokak. Hiçbir yer, hiçbir yere çıkmıyor. Nükleer santraller iki artı bir, üç artı bir penthouse. Hava bir güzel, bir güzel, sıcak sıcak ürperiyorum. Karbondioksiti içimde çoğaltıp karbon monoksit salıyorum. Ozon bit kadar. Herkes refah içinde. Mum yakıp arıyorum. Bir tane yoksul yok. Marie Antoinette kaldırıp başını mezarından hıçkırıyor. Üçüncü dünya ülkelerinin yerlerinde yeller esiyor. Her biri birer küçük Amerika. Bir foton boyu İngiltere, bir galon kan şarabı Fransa. İki tatlı kaşığı taklit soya sosu Çin. Tenekelerle yağ Almanya, biraz tuz, çokça nükleer sızıntı Rusya. Gökyüzü denizlerle bir, denizler çöl, dağlar ova. Adımlar birbirine denk. Bütün ittifaklar yerle bir. Yıkılacak taş kalmadığından dominoda. Barış gücü askerleri papatya. Romantizme çağ atlatıyor. Seviyor, sevmiyor. Ölüyor, ölmüyor. Barışıyor, barışmıyor. Silah tüccarları bunalımda. Uzun eşek oynuyor. Rotatifler örümcek bağlı. İki cilt önce gazetelerin son başlıkları. Haber kaynağı olmadığından haber programları sonsuza dek kapalı. Ortada bir sini. Sininin üstünde dönen ışıklar. Işıkların altında artık tamamen soyunuk kadınlar. T V'ler oturak alemi. Kapital elini gözünü nereye koyacağını şaşırıyor. Son sığırcığın gagası dönemiyor turuncuya. Sarıda donmuş kalmış. Yeşiller yok, tunduralar, makiler, yağmur ormanları, geniş çayırlar, kurumuş nehirler, ırmaklar, çaylar. Damarda akacak bir damla sevgi yok, aşk yok. Kaçmak, kurtulmak istiyorum ama nereye? Gökyüzü boydan boya metal perde. Gözlerimi yumarak içime kaçıyorum.